Yarın nikah tarihi alınacak Çetin. Torunumun nikahında karnı burnunda bir gelin görmek istemem.
Evet, haklısın dedeciğim ama Selen nüfus kağıdını kaybetmişti ya.
E çıkartın.
Evet.
Yoksa ikinizi de kolundan tutup ben kendim götüreceğim. Anladın mı?
Emredersiniz dedeciğim.
Çetin, hayırdır?
Hı.
Ne bu surat?
İşte ne olsun? Her zamanki rutin. Azar yiyorum. Benim bu ailedeki misyonum bu zaten. Azar yemek.
Sen de adam ol. Bu yaşa geldin hala çocuk gibisin.
Ya baba, şu Kilyos'taki arazinin sahipleriyle yapacağımız toplantı başka bir toplantıyla çakışıyor. Onu erteleyelim diyorum.
Gerek yok. Ben katılırım.
Sen anlamazsın.
Neden anlamayayım? Adam ol diyorsunuz, sorumluluk vermiyorsunuz. Odada boş boş oturarak öğrenemem ki ben bu işi. Hem dosyayı okudum ben.
Çetin, yani yanlış anlama, sana güvenmiyor değiliz. Ama şimdi yani toplantıya yalnız başına katılırsan altından kalkamayabilirsin. E gel birlikte katılalım, sen de gel bizimle.
Ben senin asistanın değilim dayı.
Taylan, bırak o katılsın. Ama yüzüne gözüne bulaştırayım deme.
Şu e, Kilyos ihalesiyle ilgili dosyaları bana mail atar mısın? Ne varsa yolla.
Tabii hemen.
Sağ ol.
Çetin, oğlum ben sana asistanımsın mı dedim? Sadece bu kadar çabuk sorumluluk almanı...
Niye çabuk oluyormuş ya? Sen bu şirkette ilk çalışmaya başladığında ihalelere girmiyor muydun? Nedir yani? Senden daha karizmatik olurum, şirkette daha fazla sözüm geçer. Ondan mı korkuyorsun? Nedir?
Çetin saçmalama.
Yapacağım ya. Yapacağım, hepiniz göreceksiniz.